Merhaba herkese. Bugün size benim son zamanlarda çok fazla yaptığım bir maskeyi paylaşmak istedim ve göstermek istedim. Öncelikle şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hepimiz kahveyi çok seviyoruz. Genellikle Türk insanının çoğunluğu kahveyi çok sever ve telvesini de yer diye biliyorum. En azından benim karşılaştığım örnekler bu şekilde. Ben kahvenin telvesini yemek yerine yüzüme sürmeyi tercih edenlerdenim. Bu zamanlarda da kafein bazlı cilt bakım ürünleri ve maskeler artarken ben de size bu videoyu çekmek istedim. Siz de içtiğiniz kahvelerin telvelerini atmak yerine boş bir kapta biriktirip daha sonra maske yapabilirsiniz. Hatta bu videoyu izlerken bir kahve telvesini alıp aynı maskeyi yapıp uygulayabilirsiniz. Cildinizdeki farkı göreceksiniz. Hele bunu da düzenli olarak yaparsanız zaten cildinizdeki değişimleri fark edip arkadaşlarınıza da önereceksiniz zaten. Buna garanti veriyorum. Malzemelere geçeyim istiyorum. Görselde gördüğünüz gibi bal, kahve ve zeytinyağı gerekli. Balın organik olmasına dikkat edin lütfen. Ee, ölçeklerle yapmadım. Küçük kaplara e, ikişer kaşık koyarak bu işlemi gerçekleştiriyorum. Kahveden de iki kaşık, iki çorba kaşığına denk gelecek kadar koyuyorum. Balı da yine aynı şekilde ve zeytinyağını da aynı şekilde. Hepsini çok fazla karıştırmak gerekiyor. Özellikle kahvenin balla ve zeytinyağıyla bütünleşene kadar karışması gerekiyor. Bu arada kahveyi e, içmeden, yani kaynatmadan kullanabilir miyiz diyenlerin sesleri buraya kadar geldi. Eğer o şekilde yaparsanız yine olur ama etkisi pek fazla olmaz. Yani yüzünüzde çok çabuk dağılır. Kahveyi pişirmek çok önemli ve bu şekilde kullanmak yüzünüze daha fazla yapışmasını ve daha etkili olmasını sağlıyor. O yüzden mümkünse kahveyi bir cezve yardımıyla pişirmeyi ihmal etmeyin. Karışımı hazırladıktan sonra cildime yavaş yavaş uyguluyorum bir fırça yardımıyla ve on beş yirmi dakika yüzümde bekletiyorum. on beş yirmi dakikadan daha az bir süre de bekletebilirsiniz ama bal yeterince cildiniz tarafından emilmeyecektir. Bu sebepten on beş yirmi dakika diyorum. İyice emilmesini beklememiz gerekiyor çünkü bu maskeyi yüzümüzden çıkardıktan sonra nemli bir yüzümüz oluyor ve bu gerçekten bizi mutlu eden bir tablo. O yüzden balın birazcık cildimiz tarafından emilmesini beklemek en iyisi. Daha sonra bir ılık havlu yardımıyla yüzümüzde dairesel hareketler yaparak maskeyi silmemiz gerekiyor. E, direkt suyun altında da silebilirsiniz ama benim önerim bir havlu yardımıyla dairesel hareketler yaparak silmeniz daha iyi olacaktır. Evet, şimdi maskenin cildim tarafından emilmesini bekliyorum. on beş yirmi dakika boyunca kafama göre takılıyorum. Bu arada ben kafama göre takılırken siz de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.